Evet.
Bizim buradaki hareket tarzımız insana hizmet edebilmek. Buradan toplanan kaynak bu milletin.
Evet.
Toplanan para yine millete harcanacak. dokuz günlük bir bayram tatili var. Bu bayram tatili sıcak bir ortamda belki dokuz gün bir arada ailenin olma imkanı yok. Bayramlaşmasını yaptıktan sonra insanlar pikniğe gitmek isteyebilirler. Onun için buradan ben tüm hemşerilerime açıklamış olayım. Bayram tatilinin başladığı, normalde pazartesi de idari tatil olması münasebetiyle cumartesinden itibaren diğer pazarın akşamına kadar Dülük Baba mesire alanı ücretsiz olarak giriş çıkış olacak. Güvenliğimiz orada olacak ama giriş çıkış ücreti alınmayacak.
Oradaki durum ne başkanım? Kartaltepe, Çocuk Parkı.
Orada, orada bir, bir kere sizin deminki bahsettiğiniz gibi küçük bir girişine dokunuş yaptığınızda ne olduğunu gördük.
Evet.
O yan kayaların olduğu yerde de yavaş yavaş artık sarmaşıkların çıktığını görüyoruz. üç sene sonra bu sarmaşıklar tepeye ulaştığında artık orada kaya görmeyeceksiniz. Yazın, yazın yeşil, kışın kızarmış bir sarmaşık göreceksiniz.
Yeşil bir alan.
Şimdi bunlar ufak dokunuşlar. Yine içeriye girdiğimizde mevcut ilk etapta kademelendirmeleri yaptık. Nitelikli bank alanlarını oluşturduk. Fakat oradaki başka yapmış olduğumuz bir büyük proje bu sene sonu itibariyle biter. Fakat asıl önümüzdeki baharda insanların çok rahat gelebileceği bir mekan olacak. Orada yaklaşık beş bin küsur metrelik bir yapay gölet yapıldı. Şu anda betonarmesi bitti. Membranları yapıldı. Su tutmaya başlıyor şu an.
Ne amaçlı başkanım oradaki gölet?
Şimdi yeşilliğin içerisinde eğer su hareketi olursa siz orada huzur bulursunuz.
Evet.
Ufak bir su hareketi, su sesi insanı dinlendirir. Burada da meyilli bir alan ve ağaçsız bir alan vardı. Biz burada ne yapabiliriz? Aslında bizim idealimiz yukarıdan aşağı gelen bir dere yatağı vardı bunun yanında. Yukarıdan aşağı bir su hareketi yapmak istedik. Fakat o bölgede su çok büyük sıkıntı. Vatandaşın ihtiyacını karşılamakta bile zorluk çekiyoruz.
Devir daim de problem olacak orada.
Devri daim yaptığımızda dahi o deredeki su kaybından dolayı maliyet artacak.
Evet.
O zaman bir arayışa girdik. Sağ olsun belediyedeki park bahçeler ekibimiz bu konuda bir araştırma yaptı. Bu membranı yapan firmayla irtibata geçtiler. Çok hoşumuza gitti. Derinliği çok fazla değil. Fakat suyu koyduğunuz anda membran olmasına rağmen ağacın yeşilini görüyorsunuz. Öğleden sonra gökyüzünün yansımasından suyu mavi olarak görüyorsunuz. Çok enteresan bir malzeme.
E, bırakması, izolasyonu falan yok.
Kesinlikle araba lastiği var.
Evet.
Aynen araba lastiği gibi bire üç esnemeye sahip. Kesinlikle öyle bir normal betonarme yapıldı. Zemini toprak olarak tesviye edildi. Bunun üzerine membranlar geçirildikten sonra şu anda hani bu e, şişme havuzlar var ya, o mantığın daha profesyonelini düşünün.
Evet. Profesyonel.
Bu suyu hareketinin yanı sıra yanında botanik parkına benzer arbeletum dedikleri bir bitki örtüsü olacak bunun civarında.
Onun komple etrafında yürüyüş parkuru ve etrafında bitkilere, değişik bitkileri seyrederek bir yürüyüş parkurunda olacaksınız. Burası meyilli bir alan ama oraların hepsi tıraş edildi. Hiç yorulmadan zevkle etrafında tur atabileceğiniz, oturabileceğiniz mekanlar elde ettik. Burası bu bölgede olmayan bir proje. Mümkün olduğu kadar biz ilkleri yapmaya gayret gösteriyoruz ve iyisini yapmaya gayret gösteriyoruz.
Çocuklar düşünüldü orada başkanım.
Çocuklar için burada zaten her türlü detay var. Oyun parklarımız var.
Herhalde Türkiye'nin en büyük parkıydı değil mi oradaki?
Onları kaydıracağız şimdi o göletin yanından oraya başka unsurlar da katacağız. Şimdi öncelikle hedefimiz buradaki su hareketlerini oluşturmak. Burada demin bahsettiğiniz gibi suyun değerinden bahsettik. Ee, suyun ancak bir buharlaşmadan kaybımız olacak.
O da çok düşük bir...
Düşük bir rakam.
Evet.
Bunun yalnızca bir devri daim gideri olacak. Kimyasal arıtma yoktur. Tamamen biyolojik arıtma. Kendi içerisindeki o sazlıklar olur ya derenin kenarında.
Evet.
Onun gibi bitkilerle kendini temizleyecek. Yüzeyindeki pislikler bu şelale şeklinde kaskatlar en yukarıdan aşağı işte yirmi santim, yirmi santim, yirmi santim inerek suyu en az beş kademede hareketini göreceksiniz. Bu hareket olduğu için suyun üzerinde biriken yapraktı, başka unsurlar da direkt olarak aşağıya gelecek.
Evet.
Aşağıda filtre edildikten sonra yeniden yukarıya basılacak. Burası hizmete girdikten sonra dülüğün içerisinde ayrı bir unsur olarak hizmet verecek. Çünkü bu mesire alanının çok üstünde çok nitelikli bir alan.